Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan birkaç gün önce memleketi Rize'de biliyorsun Yeniden Refah Partisi İstanbul Milletvekili Doğan Bekin'le ilgili çok ağır ifadeler kullandı.
Çıktı bir tanesi, affedersin terbiyesizin teki, parlamentomuzda Mahmud Abbas konuşturulmalı. Biz davet ettik ama Mahmud Abbas maalesef bize olumlu cevap veremedi. Ama bunu göremeyecek kadar gözü var, görmüyor.
Erdoğan bu ifadeyi kullanınca Halk TV'de İnanç Uysal adındaki şahsiyet yorum yapıyor.
Gözleri var, görmezler gibi bir şey.
Görmüyor. Evet evet.
Çünkü o bir ayete atıfta bulunur. Atıfın sonucunda çok daha ağır bir ifade vardır. Onlar hayvanlar gibidir. Hatta daha da şaşkındırlar. İşte asıl gafiller onlardır diye biter ayet.
Ne demek istiyor? Cenab-ı Allah'ın ayetini sanki Erdoğan başkası için kullanmış gibi kullanıyor. Bu nasıl bir kafaya? Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bizim gündemimiz farklı. İslam düşmanlığı bitmek tükenmek bilmeyen birilerinin gündemi de farklı oluyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan birkaç gün önce memleketi Rize'de biliyorsun Yeniden Refah Partisi İstanbul Milletvekili Doğan Bekin'le ilgili çok ağır ifadeler kullandı.
Çıktı bir tanesi, affedersin terbiyesizin teki, parlamentomuzda Mahmud Abbas konuşturulmalı. Kim bu? Yeniden Refah'ın bir tane adamı var. Kafadan da galiba sıkıntısı var onun. Mahmud Abbas'ı davet etmediğimizi sana kim söylüyor? Biz davet ettik ama Mahmud Abbas maalesef bize olumlu cevap veremedi. Ve biz de tabii bundan sonraki süreci ona göre işleteceğiz. Ve bütün bu adımları biz atarken kendi içimizden ne yazık ki vuruluyoruz. Biz bu parlamentoyu kimlere açmadık ki ya? Parlamentomuzu biz evvelallah hak yolda olan herkese açarız. Ama bunların bu işlerden haberi yok. Eğer bugün partinden birkaç kişi parlamentoya girdiyse sayemizde girdi ya. Bunu gör. Ama bunu göremeyecek kadar gözü var, görmüyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu kadar ağır konuşmasının sebebi Yeniden Refah Partisi Milletvekili Doğan Bekin'in bilmeden konuşmasıydı. İfade çok ağır ama orada Erdoğan'ın şöyle bir ifadesi var. Aslında toplum olarak bizim de birçok kez her platformda kullandığımız bir ifade. Gözleri var görmezler.
kulakları var işitmezler. Şimdi biz bunu Müslüman olarak bunun bir ayet-i kerime olduğunu elbette biliyoruz. Bizim bildiğimizi Erdoğan'ın bilmemesi mümkün mü? Elbette hayır. Erdoğan o konuşmasında sadece bir ifade kullandı. Gözleri var görmezler.
Ama bunu göremeyecek kadar gözü var, görmüyor.
Yıllardır AK Parti iktidarının yaptıklarını gerçekten gözleri olan birçok kesimin görmediğini biliyoruz ve buna şahit olduk. Erdoğan da bir kez daha şu ifadeyi kullanıyor. Ya kardeşim gözleri var görmezler. Ya kardeşim bizim Mahmut Abbas'ı davet etmediğimizi sen nereden biliyorsun? Aslında söz buradan açılıyor. Araf suresinin 179. ayetinde gözleri var görmezler Cenab-ı Hak buyuruyor. Ama Erdoğan bunu bu insanlara yani bir şey için söylemedi. O esnada zaten hepimiz de söylüyoruz bunu. Aklımıza geldiğinde ya kardeşim senin gözün var görmüyor musun deriz ya. Ayetten dolayı yola çıkmıyor birçoğumuz. Belki de birçok kişinin bu ayetten haberi yok. Erdoğan bu ifadeyi kullanınca Halk TV'de İnanç Uysal adındaki şahsiyet yorum yapıyor. İşi başka bir noktaya götürüyor. Yani İslam, din, diyanet, ayet, Araf suresinin 179. ayetini hatırlatıyor ve Erdoğan'ın aslında oradan bir mesaj verdiğini anlatmaya çalışıyor. Bir dinleyelim, siz bir şey anlayacak mısınız bilmiyorum.
Bakın biraz önce sunduğunuz bir video vardı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadelerini. O kadar sert bir ifade tarzı var ki orada bir cümle söylüyor. Gözleri var, görmezler gibi bir şey.
Görmüyorlar. Evet evet.
Tam cümle çok önemli benim açımdan, kelime kelime yanlış olmasın diye söylüyorum. Neden çok önemli? Çünkü o bir ayete atıfta bulunuyor. Yani gözleri var görmezler, kulakları var duymazlar şeklinde bir Araf suresindeki bir ayete dayan atıfta bulunuyor ve o atıfın sonucunda çok daha ağır bir ifade vardır.
Duymazlar. Çok iyi yakalamışsınız Sayın Uysal. Siz söyleyince hatırladım.
Onlar hayvanlar gibidir. Hatta daha da şaşkındırlar. İşte asıl gafiller onlardır diye ter ayet. Şimdi oradaki cümle o yüzden çok önemli. Kulakları var duymazlar, gözleri var görmezler.
Görüyorsunuz değil mi? Kafa ayrı çalışıyor. İlla bir yere bağlayacaklar ya, Araf suresinin 179. ayetini örnek olarak gösteriyor ve orada bir yere bağlamaya çalışıyor. Araf suresinin 179. ayetinde ne diyor? Andolsun biz cinlerden ve insanlardan birçoğunu cehennem için yarattık. Bunların kalpleri vardır ama onlarla kavrayamazlar. Gözleri vardır, görmezler. Kulakları vardır, duymazlar.
Onlar hayvanlar gibidir. Hatta daha şaşkındırlar. İşte asıl gafiller onlardır. Bu bir ayet. Cenab-ı Hak <laughs> Araf suresinin 179. ayetinde böyle buyurmuş. Az önce de ifade ettiğim gibi gözleri var ama görmezler ifadesini birçok kişi Araf suresinin 179. ayetinden alıntılayarak kullanmıyor. Bu yerleşmiş bir yere ve bu şekilde konuşuyoruz birçoğumuz. Ama adam nereye bağlıyor? Daha ağır bir ifade var diyor. Ayet-i kerimede olan daha ağır ifadeyi getirip Erdoğan'la özdeşleştiriyor. Ne demek istiyor? Cenab-ı Allah'ın ayetini sanki Erdoğan başkası için kullanmış gibi kullanıyor. Andolsun ki biz cinlerden ve insanlardan birçoğunu cehennem için yarattık diyor. Ya arkadaş, bu nasıl bir kafaya? Gerçekten bunlar ne yiyip ne içiyorlar anlamak da mümkün değil. Sadece bu değil. Halk TV olunca tabii Erdoğan'a olan düşmanlık maşallah paçalardan fışkırıyor. Can Akış'ın ben bu seçimlerden önce kendisini birçok kez ekranlarda dinledim. Çok aklı başında biri diye düşündüğüm birisiydi. Gerçekten böyle düşündüm. Fakat beni şoke eden bir çıkış yapıyor. O da İnanç Uysal gibi garip bir açıklama yapıyor. Ne diyor? Bir dinleyelim.
Çiviyi AKP gibi düşünün. Ona sürekli ve sürekli vurmalı. CHP artık ona sürekli vurmalı. Onunla birlikte görüntü vermemeli. Onu meşru bir lider gibi kabul etmemeli. Bakın açık söyleyeyim. Yani CHP'nin belki de en büyük hatası o. Yani şimdi tamam, Türkiye Cumhuriyeti'nin başında ve dolayısıyla sizin onunla birlikte yürütmeniz gereken işler var.
Meşru bir lider ama.
Tamam, doğru. Zaten bugün uğraştığınız bu SGK mevzusu falan filan, bunlar da onunla alakalı. Ama muhalif kitleler nezdinde meşru değil. Meşruiyete uygun davranmıyor çünkü. Çünkü halkın belirli bir bölümünü, yani büyükçe bir bölümünü ötekileştiriyor. Bakın en son işte görüldüğü gibi onlara verecek hizmetlerin de önüne geçmeye çalışıyor. O zaman normal bir ülkede yaşıyormuş gibi yapmayalım.
Tabii halkın iradesine müdahale ediyor.
CHP'den de beklediğim bu. Evet, tabii aynen bu. Dolayısıyla hani CHP'den halkın beklediği, muhalefetin beklediği, ben bunu araştırma yapan, yürüten ve halkın nabzını tutmaya çalışan birisi olarak söylüyorum. Halkın beklediği, muhaliflerin beklediği CHP'nin AK Parti'ye ve Erdoğan'a meşru bir lider gibi, sanki çok ülkede her şey normalmiş gibi davranmaması. Ülke normal değil, yaşadığımız ülke normal değil, normal gibi davranmayı bırakalım.
Erdoğan için meşru değil diyor. Niye meşru değil birader?
Canım SGK borçlarını istiyor ya, bir çıkışlar yapıyor, meşru değil. Ne diyor? CHP Erdoğan'a sürekli vurmalı. <laughs> Ya Kemal Kılıçdaroğlu yıllar yılı Erdoğan'ı diline doladı ve her defasında boyunun ölçüsünü alıp oturdu. Hiçbir yere varamadı. Şimdi bunun ağababası anlaşılan o ki Kemal Kılıçdaroğlu. Araştırmacı olarak toplumun önemli bir kesiminden mesaj alıyormuş. Aman ha, muhalefet Recep Tayyip Erdoğan'la fotoğraf vermemeli. Burada çaktıkları isim kim? Özgür Özel. Özgür Özel ne diyor? Yahu diyor Kemal Kılıçdaroğlu CHP'yi hiç birinci parti yapmadığı için böyle davranmaya devam ediyor. Birinci parti yapsaydı daha farklı konuşurdu diyor. Bu da Kemal Kılıçdaroğlu'nun yolundan gidiyor ve Recep Tayyip Erdoğan'ın meşru olmadığını söylüyor.
Sayın Kılıçdaroğlu geride bıraktığımız gün bir açıklama yaptı ve saraydaki kişiyle el sıkışmayacağız, gerekirse mücadele edeceğiz dedi. Bu sözleri size yönelik söylediğine dair bir yorum var.
Türkiye'nin kutuplaşmasından, el sıkışmamasından, konuşmamasından birinci parti sorumludur. 22 yıl boyunca bunu yapmadı. Anıtkabir'de bile el sıkmadı. Bu laf Erdoğan'a değil mi? Bunu söyledim. 31 Mart'ta ben birinci parti oldum. O yüzden adımı ben attım dedim. Cumhuriyet Halk Partisi artık iktidar partisidir halkın gözünde. Birinci partiye yakışacak işleri biz yapacağız. Kemal Bey hiçbir zaman birinci partinin lideri değildi.
Erdoğan niye meşru değil birader? Yapılan hizmetlerin önünü kesiyor. Nasıl yani? Efendim bu SGK borçlarını talep ediyor ya Erdoğan. Ey belediyeler, güzel kardeşlerim, borcunuzu artık ödeyin diyor ya. İşte borcunuzu ödeyin deyince yapılacak olan hizmetleri engellemiş oluyor. Allah akıl fikir versin. Birader ne yapmalı? Erdoğan'la CHP lideri Özgür Özel aynı fotoğraf karesinde olmamalı. Bundan dolayı meşru değil. Dil aynı. Kemal Kılıçdaroğlu da İzmir'de diyor ki biz saraydakilerin elini sıkmayacağız. Dererere. Ya artık senden geçti de bundan sonra huzur evinde olman gerekiyor, dinlenmen gerekiyor diye düşünüyorum da. Ama bir zamanlar Süleyman Demirel Çankaya'daki zatın elini sıkmayacağız demişti. Ben de o dönemde Doğru Yol Partisi'ni takip ediyorum. Ve 1991 yılında Doğru Yol Partisi çoğunluğu sağladı. SHP ile birlikte iktidar oldu. Yani birinci parti seçildi. Rahmetli Turgut Özal hükümeti kurma görevini Demirel'e verdi. Biz Antalya'dayız. Ben Demirel'e sordum. Efendim dedim, hükümeti kurma görevi aldınız. Şimdi Çankaya Köşkü'ne çıkacaksınız ve Sayın Turgut Özal'la bir araya geleceksiniz. Daha önce Çankaya'daki zatın elini sıkmayacağını söylemiştiniz.
Sayın Özal'ın elini sıkacak mısınız, sıkmayacak mısınız? Şimdi kıvrak bir zekayla Demirel cevap vermişti. Sevgili Hadi, Sayın Özal'ın elini sıkmayacağız da neyini sıkacağız deyip bizi güldürmüş ve o olayın üstünü örtmüştü. Sonra da belki de birçoğunuz takip ettiniz. Demirel Çankaya'ya çıktı ve Özal'ın elini sıktı. Önemli çalışmalar da yaptılar birlikte. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun böyle bir şansı da yok. Hani birinci parti olsa, başbakanlık olsa, parlamenter sistem olsa vesaire, öyle bir şansı da olmadığı için kendi kendini avutuyor. O kendini avuturken bu Can kardeşimiz de onun yolunda yürüyor. Keşke 14-28 Mayıs seçimleri öncesinde bıraktığı izlenimi devam ettirseydi ve böylesi bir sıkıntının içerisine kendisini sokmasaydı. Erdoğan meşru bir cumhurbaşkanıdır, bu ülkenin başkomutanıdır ve bu toplumun %52'si Tayyip Erdoğan'a oy vererek kendisini o makama taşımıştır. Bir dönem değil, tam 22 yıldır Erdoğan bu ülkeyi yönetiyor, bu ülkenin meşru lideri olarak. Okey? Hadi bana eyvallah.